Bu sondajın vurulması gerçekten bizim için hayattır. Zaten su baştan başa bir hayattır. Bu sondajın burada vurulması benim e, görüşüm olarak bir okul kadar, bir sağlık ocağı kadar, büyük bir, bir e, binanın burada yapılması gibi kadar benim için önemi vardır. Çünkü burada nerede bakarsan yirmi yirmi beş bin küçükbaş, bin tane büyükbaş hayvanımız var. Biz burada çok büyük bir su sıkıntısı çekiyorduk. Allah onlardan razı olsun. Bu sıkıntımızı e, giderecekler. Zaten teknelerimiz, sıvatlarımız konulmuş, hazır. Allah'ın izniyle en kısa zamanda biz suya kavuşacağız.